Evet arkadaşlar, Google Maps'te var olduğu görülmeyen bir göle gideceğiz balık tutmak için. Fakat burası çok tehlikeli bir yer. Buradan kalkıyoruz. Şu an canlı yayında. Önce bir çorba içeceğiz. Karnımız acıktı. Çorbamızı içeceğiz. Ben kelle paça içeceğim Johnny. Bol sirkeli, tereyağlı, limonlu kelle paça. Sen ne içeceksin?
Ben de içeyim.
Bence sen de benim içtiğimden iç reis.
Aynısını içeyim.
Boruya gidiyor Johnny.
Makine.
Sen tavuk suyu çorba.
Tavuk suyu abi.
Siktir git.
Ben
Mercimek iç amına koyayım.
mercimek daha mantıklı.
Neyse. Şimdi çorbacıya gidiyoruz canlı yayında. İyi günler diliyorum. Bye bye. Çorbamızı içiyoruz. Oradan enerjimizi topladıktan sonra benim malzemelerimi koyduğum bir yer var. Oraya gidiyoruz. Çadırımızı alıyoruz. Uyku tulumlarımızı alıyoruz.
Üf.
Arabaya koyuyoruz. Yapıştırıyoruz. Google Maps'te varlığı bile belli olmayan, ürkütücü, kimsenin bilmediği, ıssız, in, cin, top oynayan bir yere balığa gidiyoruz şu anda. Orada iri balıkların olduğu söyleniyor. Amacımız çok büyük bir sazan balığı tutup eğer ki 2 kilo, 3 kilo, 4 kiloysa canlı yayında tuttuktan sonra pişirip yiyeceğiz.
Irzıma geçtiler 3 kişi.
Ha, bunun üstünde 5 kilonun üzerinde bir sazan balığıysa ben ona kıyamam. Onun canını kıyamam. O hayvan o kadar yaşadıysa daha da fazla yaşamalı bence. Onu salarız. Bizi doyuracak bir balık tutarsak canlı yayında pişirip yapıp yiyeceğiz. Ama bizi doyuracağından fazla bir balık tutarsak onu salacağız. Düşük de bir balık tutsak, limit altı bir balık tutsak da salacağız. Ama cana kıymak değil, amaç oradaki o lezzeti alıp karnımızı doyurmak. Ha, karnımız doyuracağından emin değilsek veya bizim karnımız doyuracağından daha fazla büyük bir balıksa onu salacağız. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Abi niye pişirmedin, niye saldın diye kızanlar oluyor.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Salarım abi. Ben öyle bir cana kıyamam. Bunu da söyleyeyim. Ne maceralar bekliyor bizi hiçbir fikrim yok. İnternetin çekmeme ihtimali var. Bu ihtimal dahilinde de direkt videoya geçiyoruz. Bu olan başımızdan geçen bütün maceraları videoya çekiyoruz.
Geldim. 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 Ha. Ne oldu? Allah'ım! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Baboli YouTube kanalında bunları da paylaşacağız. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum.
Sen niye oturuyorsun dalayarak? Ben anlatıyorum zaten. Ne okuyorsun amına koyayım?
Bakıyorum ne yazıyorlar diye ona bak.
Ne yazıyorsa yazıyor. Ne yazıyorlar?
Abi yanınızda Airsoft yok mu?
Abi yanında airsoft yok mu oğlum? Oyuncakla mı geleceğiz buraya ya?
Bundan sonra böyle. İşinize gelirse. Normal korku oyunları beni artık sarmıyor. Anladınız mı? Gerçek hayatta korkunun kralını yaşayacağız arkadaşlar bundan sonra. Ama internet çekmiyor. İnternet çektiği her yerde korkunun dibine vuracağız. Avlanıyorsak avlanacağız. Avlanıyorsak da avlanacağız. Bu kadar basit. Hadi bay bay.